C P I T N indeksi bizim için DUS'al açıdan indekslerde arasında en çok dikkat etmemiz gereken konu, çünkü sorusal potansiyeli oldukça yüksektir arkadaşlar. Ee, W H O tarafından bulunmuş bir sistem. Ee, daha çok toplulukları, geniş kitleleri aynı anda tarayıp toplumsal tedavi gereksinimlerini değerlendirmek için yapılmış bir sistem. Ee, özel bir sond kullanıyoruz. W H O sondu diye bir sondumuz var. Ee, ucunda sıfır virgül beş milimetre topucu olan üç buçuk, beş buçuk, sekiz buçuk, on bir buçuk milimetrelik çizgilerle ilerleyen bir yapısı var. Bu ucundaki topuç sayesinde uzun e, taramalar yapacağımız, çoklu taramalar yapacağımız alanlar, kişilerden olduğu e, durumlarda diş eti dokularını hızlı hızlı tararken yaralama yapmamamızı sağlıyor ve yine e, sekstantları bölerek ağzı değerlendiriyoruz. Kanin kanin arası bir bölge, premolar ve arkası bölge birer bölge olmak üzere toplamda altıda bir demek zaten sekstant bir. altı bölge içerisinde değerlendiriyoruz ağzı. Bölge içerisindeki en derin çıkan skor, en kötü skor o bölgenin skoru oluyor ve toplama bölüyoruz arkadaşlar. Tedavi gereksinimlerine baktığımızda kodlamalar karşımıza geliyor burada. Eğer sondlamada kanama varsa kod bir skorunu alıyor. Eğer supra ve subgingival diş taşları görüyorsa kod iki skorunu alıyor. dört beş milim cep varsa kod üç, altı milim ve daha derin cep, patolojik cepler varsa kod dört skorunu alıyor. Bu e, indeks sistemi adına bilmeniz gereken en önemli ikinci bizi kandırmaya çalışacakları nokta, biz bu indeks sisteminde sadece periodontal cep ölçüyoruz. Ataşman kaybı ve kemik kaybı değerlendirmesi söz konusu değil. Çıkan kod bir skoruna göre oral hijyen indeks, oral hijyen geliştirmesini öneriyoruz. Kod ikiye göre oral hijyen artı diş taşı temizlikleri, yine kod üçte de diş taşı temizlikleri ve kök yüzey düzleştirmeleri beraber oral hijyen ve kod dört skorlarında artık ileri periodontal tedaviler, yani cerrahi tedaviler ve yine tabii ki önceki skorlarda önerdiğimiz diş taşı temizlikleri ve kök yüzey düzleştirmesiyle beraber oral hijyen prosedürlerini burada da eklemliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buradan bize iki prototipte soru gelebilir. Bir tanesi e, direkt bu kodlar üzerinden veya e, indeks sistemindeki değerlendirmelerdeki e, ataşman kaybı ve e, olmayan daha doğrusu kemik kaybı üzerinden bize bir soru sorabilirler. İkinci soru mantığı da e, bir tarama yapılıp bize bazı oranlar verilerek bölgedeki durumu değerlendirmemizi isteyebilirler. Yüzdesel açıdan e, bazı durumları değerlendirmemizi isteyebilirler arkadaşlar.